Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir etkinlik yapıyoruz. Ne yapacağız Çınar?
Magic Book.
Evet, Magic Book, sihirli kitaplarımızı boyayacağız ve bunları tabletle canlandıracağız. Bu nasıl oynanıyor? Şöyle kitaplarımız var. Biz bunları Çınar daha çok bebekken almıştık. Fakat daha kullanmamıştık.
Ama robotlu da var arkadaşlar.
Evet. Ve bunları dün keşfettik. Sizlerle paylaşmak istedik. Bu kitaplar için yapmanız gerekenler, öncelikle Magic Book uygulamasını tabletlerinize indiriyorsunuz. Google Play'den ya da Apple Store'dan indirebilirsiniz. Daha sonra indirdiğiniz uygulamaya kitaplarınızın ön sayfasında yazan kodu, hangi kitapçığı açmak istiyorsanız ön sayfasında yazan şu kodu tabletinize yazıyorsunuz ve daha sonra bunu isterseniz kuru kalemlerle, isterseniz de keçeli kalemlerle boyamaya başlıyorsunuz. Boyadıktan sonra da tableti üzerine tuttuğunuz zaman resimleriniz canlanmış olacak. Haydi gelin isterseniz.
Ama ben şunu yapacağım ilk önce.
Tamam.
İlk önce arkadaşlarıma bunu göstereceğim.
Tamam, haydi gelin bu etkinliği hep birlikte yapalım.
Tableti bana ver.
Magic Book'u açtık. Bakın. Buradan başlat diyoruz. Hangi kitabı seçmek istiyorsak onu seçiyoruz.
Ben diyor ben.
Dinozorluyu mu seçtin? O zaman dinozorluyu seçtik ve başlat diyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz nasıl oynanıyor?
Merhaba küçük maceracı. Benim adım Mafi. Dinozorların büyülü dünyasına hoş geldin. Dinozorlar milyonlarca yıl önce yaşamışlardır. Dinozorların büyük, küçük, suda yaşayanlar ve uçanlar gibi birçok türleri vardır.
Çınar, bunu nasıl yaptın?
Dinozorlar uzun
Bize tekrar gösterir misin nasıl yaptığını?
Tabii.
Nasıl yaptık?
Şöyle bir şey olacak.
Biraz havadan tut. Heh.
zaman önce ortadan kayboldu.
Açıldı.
Bilim adamları halen dinozorlara ne olduğunu bilmemektedir. Şimdi sayfayı çevir, boya ve resimleri canlandır. Eğlenceli görevleri tamamla ve dinozorlarla tanış.
Evet. Bu şekilde bize yol gösterdi. Bir de şunu gösterir misin? Şunun baş sayfasını. Çek bakalım tableti bir.
Şimdi başka bir şey, yumurtaya geçtik.
Dur bir saniye. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, biz bu yumurtayı boyamıştık. Ve şimdi yumurtayı canlandıracak Çınar.
Bakın arkadaşlar, kırıldı yumurta. Yumurta kırıldı arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Dinozorlar milyonlarca yıl önce dünyamızda yaşamışlardı. Dinozorların büyük, küçük, yürüyen, uçan ve su altında yaşayan birçok türü vardı. Ama bütün dinozorlar tıpkı küçük civcivler gibi yumurtadan çıkarak dünyaya geliyorlardı. Dinozor yumurtaları da dinozorlar gibi çok çeşitliydi.
Anne.
Büyük, küçük, yuvarlak, oval ve rengarenk.
Yumurtanın içine
Bize bak. Evet. Neymiş bu? Diplodocus. Diplodocus.
dur söyleyecek adını.
Diplodocus en büyük dinozorlardan biridir.
Bak gitti dost.
Neredeyse 10 katlı bir bina büyüklüğündeydi ve boyu 30 metreye, ağırlığıysa 20 tona ulaşmaktaydı. Kocaman uzun bir kuyruğu vardı. Kuyruğunu sadece korunmak için değil, sürüdeki diğer dinozorlarla iletişim aracı olarak da kullanırdı. Diplodocus hem karada hem de suda yaşayabiliyordu.
Bitti. Oldu.
Triceratops'un kemikten kocaman bir yelesi, üç boynuzu ve kalın bacakları vardı. Triceratopslar çok büyüklerdi. Boynuzları ve kocaman yeleleri yüzünden korkutucu bir görünüme sahiplerdi. Ama aslında çok yumuşak huylu hayvanlardı. Sadece bitkilerle ve otlarla besleniyorlardı. Boynuzlarını yalnızca yırtıcı hayvanları korkutmak için kullanırlardı. Triceratops'un tam bir iskeleti halen yoktur.
Oyundu arkadaşlar. Şimdi bitti bu. Uçağı dinozora geldi. Ben de sihirbaz yapıyorum. Sihirbaz. Bak boyadım.
Evet.
Çubuğunu da kahverengiye boyayayım.
Evet arkadaşlar, benim palyaçom tamam. Ben bu kadar boyamak istedim. Bakalım Çınar'ın rakununa.
Rakun değil bu, panda.
Pardon.
Yani adı Mofi.
Pandasına bakıyoruz. Az kaldı mı Çınar?
Evet, sadece pantolonunu boyayacağım.
Tamam. Sonra da benim palyaçomu canlandırır mısın?
Hayır, ilk önce benimki. İlk önce ben başladım çünkü.
Peki. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Tabletlerimize kurduğumuz Magic Book programına şurada kitaplarımızın başındaki kodu yazıyoruz.
Aa,
Ve açılan sayfada hangisini istiyorsak onu tıklıyoruz. Ben sirki tercih ettim. Çınar da hayvanat bahçesini tercih etti. Bakalım boyadığımız resimlerde bizi neler bekliyor. Tamam, şimdi al tabletini. Çok heyecanlıyım sen.
ben de bir...
Hayvanat bahçesini seçmemiz gerekiyor. Sonra başlat diyoruz. Yan değil. Heh.
Hani?
Kaldır, kaldır, kaldır.
Şimdi?
Evet, başladı.
Anne ayakkabılarına bak.
Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Hadi arkadaş olalım.
Ayakkabılarına bak.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bu şekilde Muffy canlandı. 3 boyutlu oldu.
Bu sihirli kitapta boyadığın kahramanlar canlanıyor. Sana çok ilginç ve bilgilendirici şeyler anlatacağım. Kahramanlarla oynamak için düğmelere bas.
Çınar, şimdi benim palyaçomu canlandırır mısın?
Resmi boya kalemleriyle rengarenk boya ama çizgilerin dışına taşı.
Uyu.
Oldu. Koy bakalım.
Aa!
Çok girme içine.
Anne gördün mü?
Bakın benim aynı boyadığım renkler geldi. Bakın. Nasıl?
Palyaçolar sirklerin komiklikler yapan geleneksel karakteridir. Palyaçolar komiklikler ve muzır yaramazlıklar yaparak insanları ve özellikle çocukları güldürür, eğlendirir. Bu nedenle palyaçolara koca veletler de denir.
Koca bebek.
Koca bebek. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.